Dünyanın en sıcak noktasına götüreceğiz bu kez sizi sevgili izleyiciler. Malum Rusya-Ukrayna savaşında bugün yetmiş ikinci gün. Rus birliklerinin harabeye çevirdiği Borodyanka'ya götürelim. Mücahit Topçu orada bize kentteki son durumu aktaracak. Mücahit Topçu, hemen sıcak haberler, son notlarla ilgili sözü sana bırakalım.
Tunç Arslanalp, evet, Rus birliklerinin harabeye çevirdiği kentteyiz, Borodyanka'dayız. Etrafımızda birçok yapı var ve bu yapıların hemen hemen hepsi ya yanmış, ya yıkılmış ya da bombalanmış ve ciddi hasar görmüş durumda. Şu anda ekranlarınıza gelen bu noktada da binanın zaten bir tarafı tamamen yıkılmış durumda. Ee, üzerindeki o siyah izler yangının çıktığını işaret ediyor ve çevredeki diğer yapılarda da aynı tabloyu, aynı manzarayı görebiliriz. Hemen hemen her noktada, her caddede aynı tablo, aynı manzara dikkat çekici. Bu sokaklarda Rus birliklerinin atışları sonucunda gerçekleştirilen tahribatları ekranlarınıza getiriyoruz. Yine farklı noktalarda benzer manzaraları görmek mümkün ama yavaş yavaş artık Rus birlikleri Kiev ve çevresinden çekilince de belediye ekipleri, elektrikçiler, burada e, altyapı ile iş, altyapı işiyle ilgilenen vatanda e, görevliler buralara gelmeye başladılar ve elektrik çekmeye başladılar. E, bu noktada da vatandaşların artık yavaş yavaş şehre e, geri dönüş yaptıklarını da ifade edebiliriz ama tabii sağlam olan, yani biraz daha oturulabilecek seviyede olan evlere dönüyorlar ya da eşyalarına alıp ya da evlerinin durumlarına bakıp tekrar e, Kiev'e ya da kaldıkları yere doğru ilerliyorlar. Borodyanka'da durum bu şekilde. Bugün savaşın yetmiş ikinci günü. yetmiş iki günlük süre zarfında birçok noktada, birçok bölgede Ukrayna'nın batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine, Kiev, Harkiv, Mariupol, Odessa, Lviv birçok saldırı gerçekleştirildi. Şu ana kadar Rusya saldırıyordu, Ukrayna ise direniyordu. Ama dün ilginç bir gelişme oldu. Ne oldu? Ukrayna'nın karşı taarruza geçtiği ifade edildi. Yani artık Ukrayna savunma birlikleri, e, savunma birlikleri diren direniş göstermiyor, saldırıya geçiyor. Bu açıklamayı kim yaptı? Ukrayna Silahlı Kuvvetler Komutanı General Valeri Zaluzhny yaptı bu açıklamayı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Savunma e, Komutanı General Valeri Zaluzhny açıklama yaptı. Dedi ki General, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin generali, Ukrayna ordusu Harkiv ve İzyum yönlerinden karşı taarruza geçti açıklamasını yaptı Ukrayna Silahlı Kuvvetler Komutanı. Tabii Harkiv'de yoğun bir şekilde bombalanan noktalardan biriydi. Harkiv şehir merkezine henüz Rus birlikleri gelebilmiş değil. O noktada artık Rusların direnci, saldırının direnci kırılmış durumda. Ukrayna yetkilileri karşı taarruza geçildiğini ifade ediyorlar. İzyum bölgesi de oldukça önemli. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Ee, Ukrayna ordusunun Genelkurmay Başkanı e, Gerasimov'un vurulduğuna yönelik iddialar ortaya atılmıştı. O iddiaların e, bulunduğu nokta İzyum bölgesi, yani sıcak çatışmanın en yoğun yaşandığı noktalardan biri. O bölgede vurulduğuna yönelik Rusya Genelkurmay Başkanı'nın e, yaralandığına dair bilgiler, iddialar ortaya atılmıştı. O bölgeye yönelik de Ukrayna ordusu karşı taarruza geçti. Nerede peki İzyum? Harita üzerinden şöyle bir akılda kalması için anlatalım. Harkiv'in güney doğu bölgesinde yer alan bir bölge, yani Harkiv'le İzyum arasında yaklaşık elli kilometrelik bir mesafe var. Mariupol'le, yani o Donbas sınır hattında yer alan, Harkiv'le Donbas sınır hattı bölgesinde yer alan bir bölge, oldukça stratejik öneme sahip bir bölge. Oranın Ukrayna ordusu tarafından karşı taarruzla geri alınması Rus birlikleri için e, oldukça zor olacak gibi görünüyor. Yani ciddi anlamda Rus birliklerini sıkıntıya sokacakmış gibi görünüyor. Neden sıkıntıya sokacak? Ee, eğer Rusya Donbas bölgesini tamamen kontrol altına almak istiyorsa o İzyum'dan daha güneye doğru e, inmesi gerekecekti. Yani İzyum'dan Zaporijya ve Dnipropetrovski sınır hattı boyunca Mariupol'e uzanması gerekecekti. İzyum Ukrayna ordusunun denetimine geçerse bu plan suya düşmüş olacak. Tabii dokuz Mayıs'a da yaklaşılıyor. dokuz Mayıs'ta da e, yeni bir saldırı olma ihtimali oldukça fazla Ukrayna tarafından. dokuz Mayıs'ta ne olacak onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Şu an için şunu ifade edebiliriz. yetmiş iki gün boyunca savunma pozisyonunda duran Ukrayna birlikleri Ukrayna Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasıyla birlikte Harkiv ve İzyum'da karşı taarruza geçmiş durumdalar Tunç.